Herkese merhaba. A B D verisi sonrası yukarı yönlü hareketin bir miktar daha hızlandığını görüyoruz. Gün içinde satışlar gelse de belirttiğimiz yedi bin yüz seksen seviyesinden destek buldu ve tekrar yerine alımlara bıraktı. Herkesin son günlerde aklında endekste yükselişin sonuna gelindi mi sorusu var. Burada e, tamam e, Bollinger'ın üst bandına gelinmesi e, bir satış emaresi, bir düzeltme emaresi olarak görülebilir. Ancak e, net şekilde de burada e, koşullanmamak gerekiyor, şartlanmamak gerekiyor. Yaklaşık e, altı bin dört yüz elli seviyelerinde Bollinger'ın üst bandı, bu seviyelere kadar hareketlerin devam ettiğini görebiliriz ki önceki yayınlarda da e, önümüzdeki günlerde bu seviyelere geliriz diye belirtiyorduk. altı binlerden beri, yani net bir düzeltme olmadan seans içi düzeltmelerle altı bin dört yüzlere kadar e, yürüyebiliriz diyorduk. Bunu da gördük. Şu anda da altı bin üç yüz seksen beş seviyelerindeyiz. Endeks tarafında özellikle önemli direnç noktamız altı bin dört yüz elliler. Buradaki duruma göre hareketin yavaşlayıp yavaşlamayacağına göre de düzeltme için beklentiye girilebilir. Net olarak düzeltme, yani sert bir düzeltme nereden sonra oluşabilir? Ee, bizim iz sürenimiz e, kaça kadar çıkmış oldu bugünkü hareket itibariyle? altı bin iki yüzlere kadar çıkmış oldu. altı bin iki yüzler altında kapanışlar görmediğimiz sürece, biraz daha aşağısını belirtirsek altı bin yüz yirmiler altında kapanışlar görmediğimiz sürece burada çok net ve sert bir düzeltme beklemek çok mantıklı olmaz. Geri çekilmelerde en net alım fırsatı ise ciddi bir düzeltme yaşarsak burada eski zirvemiz olan beş bin yedi yüz kırk e, civarında olur. beş bin yedi yüz kırk beş bin dokuz yüz bölgesini kendiniz için alım bölgesi olarak, fırsat olarak niteleyebilirsiniz eğer sert bir düzeltme gelirse. Bunları yaşamadığımız sürece iz süreni takip edilerek yukarı yönlü hareketler izlenmeli diye söyleyebilirim. Burada e, ana kıstas noktamız az önce de belirttim altı bin dört yüz elli seviyesi. Bunun üzerinde fiyatlama başlarsa yükseliş yukarı yönlü daha da sertleşebilir. Özellikle buna da dikkat etmek gerekiyor. Genelde bilanço sezonu öncesinde biz çok net ve sert geri çekilmeler görmeyiz aslında. Burada gelecek hafta Merkez Bankası etkili olacak. Sonrasında bilançolar yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Merkez Bankası'ndan çok çok kötü bir karar çıkmadığı sürece, ki benim beklentim üç yüz baz puanla beş yüz baz puan arasında bir faiz artırımı. Bu aralıkta faiz artırımı geldiği sürece de yine seans içi düzeltmelerde İz süreni çok fazla altına sarkmadan yukarı yönlü hareketin devam edebileceği yönünde. Oldu ki iz sürenimiz kırıldı. Burada da beklentimiz neresi olacak? İlk aşamada altı bin psikolojik destek seviyesi, altı binde kırılırsa beş bin sekiz yüz altmış beş bin yedi yüz kırk aralığına kadar bir düzeltmeden bahsedilebilir. Bu düzeltmede alım fırsatı olarak, e, kullanılır. Yaşadığımız enflasyonist bir süreç var. Bilançoların iyi gelmesi tabii ki önemli ama enflasyon olduğu sürece genel anlamda borsaların yukarı hareket ettiğini, e, biliyoruz, görüyoruz. Muadillerimizden, örneklerimizden de bunun farkındayız. Zaten süreçte pandemi başından beri buna evrilmiş durumda. Bu yüzden de, e, bu durumu da değerlendirmek gerekiyor diye söyleyebilirim. V I O P açısından, e, bakalım vadeli tarafta. Vadeli tarafta özellikle, e, sabah dip seviye olarak ben yedi bin yüz sekseni belirtmiştim şube kanalında da. yedi bin yüz sekseni gördükten sonra yukarı yönlü hareket, e, görmeye başladık burada da. Yukarı yönlü harekette de, e, ö-, önemli olan yedi bin üç yüzlerin üzerinde kalıcı olabilmemiz. yedi bin üç yüzler burada Bollinger'a denk geliyor. Bollinger'ın üst bandına denk geliyor. Eğer, e, bunu başarabilirsek de yukarı yönlü hareketler desteklenecektir. Burada, e, geri çekilmelerde nereye dikkat etmek lazım? İlk aşamada yedi bin yüz seksen. yedi bin yüz sekseni nereden, e, söyledim ben? Onu da göstereyim. Burada bizim, e, kullandığımız bir strateji var. E, Şube kanalında da sürekli olarak paylaşıyorum bunu aslında. Bu üç bandın üzerinde ve burada gelen trendlerin üzerinde kaldığımız sürece yukarı yönlü, tam tersi de alçalan trend altında ve üç bandın altındaysa aşağı yönlü trend söz konusudur diye söylüyoruz. Burada da kendimize al-sat noktaları belirleyerek bu stratejiyi takip ediyoruz. Burada da bugün için yedi bin yüz seksen dip noktasıydı ve burası test edildi. Yani yedi bin yüz seksen altında saatlik kapanışlar başlamış olsaydı bu strateji sat yönüne geçecekti. Sat yönüne geçmedi, sınırdan döndü ve hala al sinyalinde kalmaya devam ediyor. Bu da yukarı yönlü hareketi destekler durumda şu anda. Yani yedi bin yüz sekseni belirtmemin ana sebebi buydu. Bu da bir eğitim başlığı olarak kalabilir aklınızda. Gelelim ana grafiğimize. Ana grafiğimizde iz süren de aşağı yukarı yedi bin yüz seksenlere gelmeye başladı. Bu seviyelere yaklaşacak. Onun altında yedi bin yüz, ana destek seviyesi olarak da altı bin dokuz yüz seksenler alınmalı. BIST yüzde altı bin, burada altı bin dokuz yüz seksen. Bu seviyeler kırılırsa, altı bin dokuz yüz kırılırsa burada da düzeltmenin e, yine eski zirve seviyemiz olan altı bin yedi yüzlere kadar e, geri çekilmesi, devam etmesi beklenir. Ama net olarak altı bin dokuz yüz sekseni kırmadığımız sürece buradaki geri çekilmelerde geçici olarak nitelendirilir. Aynı şekilde Bollinger'da ne kadar çok oyalanırsak, e, spot tarafta da belirttim, e, o kadar çok baskı yeme olasılığımız artar. Buradaki rally'nin devam edebilmesi ve hızlanabilmesi için Bollinger'dan kopuk barlar atmamız gerekiyor. Yani bağımsız barlar atmamız gerekiyor Bollinger'ın üzerinde. Bunu başarabilirsek endeks tarafında ilgi artacaktır ve yeni alıcıları da piyasaya çekecektir diye söyleyebiliriz. Ama Bollinger'dan kopamıyorsak giderek gün geçtikçe düzeltme baskısının da arttığını görebiliriz endeks tarafında. Net olarak short pozisyonda olmak içinse belirttiğim seviyelerin kırılmasını beklemekte fayda var. Buralardan deneyecekseniz de, yani Bollinger'a geldik düzeltme olabilir beklentisine girecekseniz de mutlaka kısa stoplu ve parçalı maliyet yaparak pozisyonu açmayı tercih edin. Ve stop noktası belirlediğinizde bu stop noktasına mutlaka uyun. Uyamıyorsanız da şartlı emirle stop noktası yazın. Yani kendiniz o stop noktası geldiğinde stop yapamıyorsanız mutlaka şartlı emirle stoplarınızı yazın ki kendiliğinden kapansın pozisyonunuz. Psikolojik açıdan stop yapmak gerçekten zor bir olgudur. Bu yüzden yapamıyorsanız, kendiniz hakim olamıyorsanız e, sistemlere bırakın. Şartlı emirle stop noktanızı girin. Bu şekilde de hareket edin diye söyleyebilirim.